Ateist dediğin şöyle olabilir. Yani ben yaratıcıyı evet kabul etmiyorum. Yaratıcının bilinebileceğini de düşünüyorum. Ama şu anki mevcut deliller beni ikna etmiyor. Dinin dışında sunulan argümanlar da beni ikna etmiyor diyen bir kesim var. Yani şu an kendini ateist olarak iddia edenin yüzde doksanı kendisi bu söylediğim kısmın dışında. yüzde doksanı ise şurada. Evet, yaratıcıya dair sunulan argümanlar beni ikna etmiyor. Semavi dinlerdeki o yaratıcı tasavvuru bende tam oturmuyor. Ama kalkıp farklı bir pozisyonda kendini, evrenin varlığını açıklarken konumlandırabiliyor. Ateizm ne kadar sorgulanıyor? Tamam, yaratıcıyı kabul etmedim. Ama yaratıcının dışında sunulan ideolojileri nasıl kabul ettim? Mesela her şey maddeden ibarettir. Madde her şeydir. Neden sonuç ilişkisi içerisinde deney ve gözlemle benim yapacağım her şey varlığın açıklamasına dairdir dediğinde bu sorgulamayı ne kadar yaptık? Bu çok önemli bir şey. Yani bu noktada şunu sormak lazım. O zaman ateizm ne kadar sorgulandı? Ben şunu iddia edebilirim. Eğer İslam'a yöneltilen sorgulama metodu ateizmin herhangi bir açıklamasına yöneltilseydi hiçbiri ayakta kalmazdı.